Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki alımların sonucu açıklandı ve çoğunumuz atanamadık diye düşünüyorum. Çünkü puanlardan ziyade sıralamalar çok da gerilere gelmedi. Bunun temel bazı sebepleri var. Bir, 4. sınıflar muhtemelen bir tık daha fazlaydı. Veyahut da ikinci sebep ise şunu söyleyebiliriz. İşte gazetecinin Sağlık Bakanlığı'na sorduğu işte 2024 KPSS puanıyla tekrar bir alım olacak mı şeklindeki sorusu, buna hayır demesi Sağlık Bakanlığı'nın gibi bu sapma miktarını, yani sıralamaların geriye gelme miktarını azaltmış oldu. Benim tahminimce gördüğüm iki tane büyük bir durum söz konusu. Ve insanlar da tabii atanmak için isteyip bir an önce gitmek istediler. Bu da bir etken. Şimdi burada İstanbul en düşük kapatacak yer demiştik. Zaten İstanbul kapattı ama buradaki en büyük faktör şu oldu. ASM'ler bu kadar düşük kapatacağını aslında bekliyorduk ama bu kadar da birçok ASM'nin düşük kapatabileceğini tahmin etmiyorduk. En azından 4-5 tane belki ASM burada olabilir diye düşündük. Ama yine de çok fazla ASM düşük kapatmış oldu. Şimdi buraya baktığımızda Bağcılar Eğitim Araştırma Hastanesi 60 kişi almış ve 75.76 puanla kapatmış. Bundan önceki Mayıs ayındaki alımda 75.07'ye düşmüştü puanlar ve orada da en son İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi kapatmıştı. Yani böyle bir aslında buradaki çıkarım şu olacak. Yani aslında 19.000 küsür, 19.862'ye falan sapma miktarı o şekilde gözüküyor. Yani şu puanın sıralaması. Bu arada ben lisans hemşirelikten bahsediyorum. Diğer orta öğretim hemşirelik ve ebelikle ilgili sonraki zamanlarda video çekerim diye düşünüyorum. Bu lisans mezunu hemşireler için geçerli bir video olacağını bilin. 73.87 dediğimiz gibi 19.862'ye falan tekabül ediyor bu sıralama. Şimdi şunu size aslında anlatmak istiyorum. Şimdi buradan baktığımız zaman şuraya kadar, hatta şuradan da açalım. İl bazında ne kadar düşük kapatmış onu da görelim. İstanbul 73.88'e gelmiş. Artvin ondan sonra 75.64'e gelmiş. Yani biz aslında 74.65'e kadar, 75.65'e kadar, şuraya kadar diyelim. Buradan aşağısı da 42 kişi oluyor. Yani bu şu anlama geliyor. Yani 75.64 ise yaklaşık olarak 15.000'e falan tekabül ediyor. 15.000 ile 19.862 arasında 42 kişi atanmış arkadaşlar.
Yani ne kadar bir fark olduğunu görmeniz açısından bunu söylüyorum. Yani ortalama medyan dediğimiz puanlar çok daha yüksek olmuş oluyor otomatikman. Bu sebeple aslında sen atıyorum 75 puan olup da atanamama durumun aslında bundan dolayı. Çünkü çoğunluk atanamıyor. Şimdi diyeceksin ki benim işte sıralamam 17.000, ben neden atanamadım? İşte bundan dolayı atanamadım. Yani o 42 kişi arasında değilsin. Buraları yazmadan için atanamadın. Çünkü insanlar buraları zaten genelde listelerine eklemezler. Ya yakın diye eklerler. Çünkü İstanbul'da da bu şekilde olacak insanlar mesela atıyorum Çatalca'da mesela buraya yazan arkadaş muhtemelen ya buraya çok yakındı ya da kafasına esti bu şekilde yazdı. Bu şekilde yerleşmiş oldu. Bu istisnai bir durum. Genel olarak zaten ASM'ler düşük kapatır demiştik İstanbul dışında. İstanbul'da da ASM'ler düşük kapatmış oldu. Hem maaşın düşük olması sebebiyle insanlar işte ben körelirim, orada yapamam diyerekten muhtemelen bu sebeplerden dolayı ASM'leri tercih etmek istemiyorlar. Ki bir de pahalı bir şehir ASM sonuçta, yani İstanbul. ASM'de çalışarak da geçinme zor olacaktır diye düşünerekten böyle bir tavır almış oldular. Burada dediğimiz gibi Bağcılar'ı zaten bekliyorduk. Gazi Osman Paşa'yı da bekliyorduk. İstanbul Eğitim Araştırma'yı da aynı şekilde bunları zaten ben en düşük kapatabilecek 11 tane hastane arasında paylaşmıştım danışmanlarıma, danışmanlık alanlara. Ve yani buradaki en temel fark bu. Yani aslında sapma ne oldu? 15.000'e geldi. 16.600'dü. Orada da aslında 15.000 diyebiliriz. Yani aslında sapma hiçbir şekilde sapma olmamış gibi düşünün. Bu alımda hiç sapma olmamış gibi düşüneceğiz aslında baktığımız zaman. Çünkü 19.862 diyoruz ama burada temel bazda baktığımız zaman o 42 kişiyi çıkartırsak 42 kişiyi çıkartırsak otomatikman sapmanın aslında 15.000'e geldiğini görmüş oluyoruz. 12.228 kişi toplamda atanmış oldu bu alımla beraber, ikinci alımla beraber. Şimdi bundan sonra bir üçüncü alım olur mu? En fazla merak edilen soru bu. Üçüncü alım olur arkadaşlar. Üçüncü alımın olabilme ihtimali kuvvetlendiren bazı durumlar var. Bir, şunu söyleyelim. Öncelikle bütçe görüşmeleri, daha doğrusu hükümetin bütçesi Ocak ayında belli olur. İşte şu kadar bütçe olur atıyorum. Bütçe görüşmeleri biter. Sonrasında işte bakanlıklara bütçeler paylaştırılır. Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi de otomatikman muhtemelen Şubat, Nisan, Şubat, Mart gibi belli olmuş olur. Ya Ocak ayında ya da Şubat, Mart gibi 3. alım olayı konuşulmaya başlanır. Bu süreçte Ne yapmamız gerekiyor? İşte benim puanım 75, ben atanamadım, ne yapmam lazım, bana önerin nedir diye soracaksınızdır. Ya da aşağı puanlarda olan insanlar için söylüyorum bunu. Bir üniversite hastanesini düşünüyorsanız üniversite hastanesine gidebilirsiniz. Korkulacak bir durum yok. Teşvik ödemesi belki birazcık azalabilir ya da artabilir, bilemiyoruz. Onun dışında bütün kalemler aynı. Haklarınız aynı. Sadece tayin hakkınız yok. İşte babalık izni, işte annelik izni, işte doğum izni, hepsi, bütün her şey eşit bir şekilde devam ediyor. 657'ye tabi oluyorsunuz. 3+1 sözleşmeli olarak geliyorsunuz. Gibi gibi. Bunların hepsi aynı. Sadece teşvik ödemesi farklı. Bir de tayin hakkınız yok. Bunu bilin. Bundan dolayı tercih etmek isteyenler varsa kendi şehrinde kira ödemeden ailesiyle kalıyorsa tercih edebilir. Hani korkulacak bir durum yok bence. Tayin durumu yok. Hani bunu bilin. Tayin, yarın öbür gün tayin isterseniz bir yere gidemezsiniz. Yarın öbür gün farklı bir şehirden bir insanla evlenirsiniz. Şehir değiştirmek isterseniz gidemezsiniz. Bunu baştan söyleyelim. Gidemezsiniz derken bunun farklı yöntemleri var ama zor, bilginiz olsun. 4 yıl sonra kadroya geçtikten sonra <clears throat> üniversite hastanesinde KPSS puanınız varsa geçerli tercih verebilirsiniz Sağlık Bakanlığı'na. Ama bu sefer kadrodan sözleşmeliye geçmiş olursunuz. Sözleşmeli olarak devam edersiniz. 4 yıl sonrasında tekrar Sağlık Bakanlığı kadro aldığınız zaman o üniversite hastanesindeki çalışmışlığınızı da saydırırsınız. 8 yıllık bir elemanmış gibi devam etmiş olursunuz. Maaşınız da bu şekilde yükselmiş olur. Çok fazla bir maaş yükselmesi olmuyor ama derece kademeniz ilerlemiş oluyor. Artı üniversite hastanesini düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen size kalmış bir durum. Onun dışında başka size söyleyebileceğim. Ocak ayına kadar ders çalışmayabilirsiniz. KPSS'ye hazırlanmayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz şu anda da başlayabilirsiniz KPSS'ye. Biraz işte bir hafta geçtikten sonra artık kitapları açıp ben 2026 KPSS'ye çalışacağım. Üçüncü alımı hiç düşünmeyeceğim. Üçüncü alım hiç olmayacak gibi çalışacağım deyip bu şekilde de başlayabilirsiniz. Veyahut da şu an özel hastaneye girip çalışabilirsiniz. Ben tavsiye etmiyorum ama böyle işte ne bileyim paraya ihtiyacı olan arkadaşlarımız için söylüyorum. Özel hastaneye girip işte bir 3-4 ay falan çalışıp işte Ocak, Şubat gibi işten ayrılıp KPSS çalışmaya devam edebilirsiniz. Özel hastanede çalışıp da KPSS yürütmek gerçekten çok zordur, ultra zordur. Hani bu gerçekçi bir durum değildir. Hani bu kendinizi kandırmayın, ben yaparım ederim diye demeyin. Veyahut da ekstra iş yapabiliyorsanız arada işte part time onlara gidebiliyorsanız onlara gidin ve KPSS çalışın. Bu daha böyle sizi mutlu yapacaktır, mutlu edecektir.
Onun dışında ben hani özel hastanede çalışıp da KPSS kasıp da çok iyi puan alanı çok görmedim. Bir de şöyle bir şey oluyor. Özel hastaneye atanıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Birazcık elinize para geçiyor falan filan. Lay lay lon durum oluşuyor. İşte sonra diyorsunuz ki aman yaparım ederim falan. KPSS geliyor. Bir 68 puan alıyorsun. Bütün 2 yılın çöpe gidiyor. Onun için üzülmeyin. Geleceğinizi iyi planlayın. Özel hastanede hayat geçmez. Lütfen bak bu rehavete kapılmayın. Düzenli bir şekilde KPSS çalışıp işinize girin derim. Tavsiyem benim bu yönde olur. Başka işlerde kasiyerlik falan ya da reyonda ne bileyim mağazada falan her yerde çalışabilirsiniz. Sorun değil. İlla özel hastanede çalışmak zorunda değilsiniz. Ki ben tavsiye de etmiyorum bu arada. Özel hastanede çalışmanın avantajı ne olur? Atandığınız zaman oryantasyonunuz daha hızlı gerçekleşir. Daha hızlı adapte olursunuz. Birçok şeyi öğrenmiş olursunuz. Ama onun yanı sıra işte strese maruz kalmış olacaksınız özel hastanede çalışırken. Düşük maaş. Ya birçok şey var yani. Ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Genel olarak benim tavrım bu. Özellerin ekmeğine yağ sürmeyin. Sonrasında diyelim ki Ocak ayında, Ocak, Şubat, Mart gibi 3. alım sesleri yükselmeye başladı. Bakan da bununla ilgili mutlaka açıklama yapar. Çünkü bütçe görüşmelerinde muhtemelen atıyorum şöyle olacak. Lisans mezunu hemşire bazında konuşuyorum. Atıyorum diyecekler ki size şu kadar bütçe, Maliye Bakanlığı'ndan bütçe çıkacak Sağlık Bakanlığı'na 2026 için. 2026 bütçesinde atıyorum 10 binlik bir hemşire alımı bütçesi planlandı ya da 15 binlik. Muhtemelen 15 binlik diyelim hadi. Daha mantıklı olacaktır o. Sağlık Bakanı Memişoğlu bunu şöyle düşünür. Bizler bunu yarıya ikiye bölelim. 7500 Mayıs'ta alalım. 7500 de 2026 KPSS'den sonra Kasım ayında ya da Ekim ayında alım yapalım da diyebilir. Çok müsait. Bak şu an Ekim ayındayız. Ekim ayında alım oldu. Mayıs ayında da olmuş oldu. Mayıs Ekim şeklinde de yapabilir. Bu sebeple ben böyle yapacağını düşünüyorum. Yani 2026'da iki tane alım olacak. Bir tanesi 2024 KPSS ile, diğeri de 2026 KPSS ile olmuş olacak. Bu hem çok fazla alım yapıyormuş gibi izlenim veriyor. Bunu zaten çok sık yapıyorlar. Bu şekilde bir taktik izleyebilirler diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla açılacak olan hastane var. Ki şehir hastanesi dışında da hastaneler yapılıyor. Bunu da unutmayın. Eksiklik var. Dediğim gibi bakan şu an için bununla ilgili bir açıklama yapamaz. Çünkü daha bütçe belli değil. Maliyenin vereceği bütçe belli değil. Önden bir söz vermek doğru olmayacaktır. Ama 2026'da bir alım yapacaklarını biliyorlar. Bunu dediğimiz gibi nasıl planlayacaklar? O tamamen bütçeye bağlı bir durum. 2026'da alım olacağını zaten Kendileri söyledi. Temmuz ayında sınav olursa en kötü ihtimali. Bu arada Eylül'de olma ihtimali de var KPSS sınavının. Çünkü çok sıcak oluyor şeklinde. Eğer Eylül'de olursa takvime göre Eylül'de olur, Ekim'de açıklanır falan filan derken en kötü ihtimalle, yani en iyi ihtimalle daha doğrusu Kasım ayında alıma çıkarlar. Kasım, Aralık. Yani bayağı bir zaman olmuş oluyor açıkçası. Bu da o hastaneler için sıkıntı yaratabilir. Benim görüşüm dediğim gibi iki tane alım olacaktır. Muhtemelen bir tanesi KPSS 2024 ile yaklaşık olarak atıyorum 7000, işte 6000 ile 10.000 arasında bir alım olsa, 10.000'lik alım olursa onu da hemen söylerim. Çünkü bunun altına yorumlara yazacaksınız. Mantıken bunu düşünüyorum, hissediyorum. 12.228 artı 10.000 daha alırsa 22.228 olmuş oluyor. Bunu da düşündüğümüz zaman 32-33 bin lira kadar sapmanın gelme ihtimali var. Ama bu şey değildir. Yani 33 ile yani 30 ile 33 bin arasındaki 3 bin kişinin atanma ihtimali çok daha azdır. Bunu unutmayın. Yani ilk 30 binin içindeyseniz atanma ihtimaliniz tabii ki de oransal olarak yüksek olacaktır. Ama 29 bininci, 28 bininci, 27 bininci olursanız bu oranlar aşağı doğru geldikçe artacaktır. Yani 27 bin, 25 bin gibi buralara geldikçe artacaktır. Çünkü artık birinci alım oldu, ikinci alım oldu. Yani dördüncü sınıflar da gitti, iyi puanlı olanlar. Artık ortada bir şey kalmıyor. Üniversite alımları da devam edecek bu esnada. Bu da yine aradaki o şeyleri eritecektir. Son alımda puanlar dediğim gibi bayağı düşmüş oluyor. Yani puanların düşmesinden ziyade yani 70,5'lara falan gelebilir. Çünkü sıralama olarak aynı sıraya denk gelmiyor maalesef. 2022'nin puanıyla 2024 puanının işte 75 puanlı kişisi arasında fark var. Yani sıralama olarak fark var. Burada aslında sıralamaya göre sizi alıyorlar. Yoksa puana göre almıyorlar. Puan bunun aslında sıralamanın bir yansıması olmuş oluyor. Bunu bu şekilde düşüneceğiz. Üzülmenize gerek yok. Hiç üzülmeyin. Canınızı sıkmayın. Dediğim gibi bu şekilde yapacağız. Başka da bir çaremiz, yolumuz yok. Üzülmenize gerek yok derken şimdi ağlayanlar vardır, üzülenler vardır. Ailesiyle konuşup ne yapacağım ben şöyle falan işte. Hiç endişe etmeyin. Bak bunlar geçecek. Bu zamanlar diyeceksiniz ki iyi ki de atanmamışım. İyi ki de işte beklemişim. Diyeceksiniz ki 3. alım olduğu zaman bunu çok daha iyi anlayacaksınız. 3. alım olmayabilir mi? Olmayabilir. Bak olmayabilir. O zaman ne yapacağız? Alternatifimiz ne? KPSS çalışıyor olacağız. Biz zaten 3. alım olacak diye düşünmediğimiz için KPSS çalışıyor olacağız. Hız vereceğiz. Tamam mı? Ocak ayından itibaren artık kesinlikle çalışmamız gerekiyor artık KPSS'ye. Yapacak başka bir şey yok. Parasal sıkıntı çekerseniz ekstra işlere girebilirsiniz veyahut da özele girebilirsiniz Ocak ayına kadar.
Ama işte Ocak'tan sonra yine part-time iş yapıp zamanınızın büyük bölümünü yine ders çalışarak geçirebilirsiniz. Günde 3 saat, 2 saatte çalışsanız bile yeterli olur. Bu kişinin kapasitesine göre değişir. Benim size tavsiyem bu yönde olacaktır. Yüksek lisansa başlayabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeyin. ALES puanınızı alın. Bazı üniversiteler dil puanı da istemiyor mesela. Yüksek lisansı da aradan çıkarmış olursunuz. Atandığınız zaman üstüne yağ bal olur. Yani o şekilde aradan da yüksek lisansı çıkarmış olursunuz. Askerlik bekleyen arkadaşlarımız varsa mutlaka askere gitsinler. Belki askerde de ders çalışabilirsiniz. Hiç beklemeyin, canınızı sıkmayın. Benim tahminim bu yönde. Geçmiş dönemlerdeki son 6 alımda, yani 2020 KPSS, 2022 KPSS ile üçer üçer toplam 6 alım olmuş oldu. Yani 3 alım, 3. alım oluyor genellikle. Toplam alım sayısına baktığımız zaman da ortalama olarak 20-21 bin bandında. Bu sebeple muhtemelen tekrar bir alım olacaktır. Şu an 12.228'de kaldı. Bu çok düşük bir sayı. Bunun üzerine mutlaka bir 3. alım geleceğini söyleyebiliriz diyelim. Bu tamamen size, yani polyancılık yapmak falan değil. Ben gerçekleri anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Sonuçta burada bir sürü insan izliyor ve bir sürü insan ailesi de izliyor. <laughs> Onu da fark ettim bu arada. Bazen denk geliyorum, ben sizi tanıyorum falan filan diyorlar. Nereden tanıyorsun abi? İşte bakıyorsun abi, abi büyük yani. <laughs> Adam kaç yaşına gelmiş, beni nereden tanıyor olabilir diye düşünüyorum. İşte diyor kızım diyor seni izliyordu, biz de o videoları izleyerek şey yaptık falan filan. Böyle de oluyor. Yani canınızı sıkmayın. Bakın oğlunuz, kızınız bak atanamamış olabilir. Hiç endişe etmeyin. Dünyanın sonu değil. Yanlış bir tercih vermektense emin olun birazcık daha bekleyip sabretmek ya da ders çalışıp daha iyi bir puan alıp atanmak daha mantıklı olacaktır. Rehavete kapılıyorsunuz. Farkındayım. İnsanlar atandı, paylaşıyor. Evet, atanmış olabilir. İstediği yer mi değil mi? Ona bakmak lazım. İyi bir puanı vardı, istediği yere gitmiştir. Yapacak bir şey yok. Gider zaten. Hakkıdır da zaten. Ama kötü bir puanı vardır. Açıkta kalmayayım diye yazmıştır, İstanbul'a gitmiştir ama mutsuzdur. İstifa edenler var bu şekilde. Hayatınızı iyi planlayın. Sonuçta üniversite tercihi gibi düşüneceksiniz. Üniversite nasıl sizin mesleğinizi belirliyor? Burada artık mesleğinizi hangi ilde yapacağınızı belirleyeceksiniz. Bu da çok önemli bir durum. Hizmet puanı kötü bir olan yer, işte İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi yerlere atanırsanız hizmet puanınız kötü olacaktır ve oradan memlekete dönmeniz zor olacaktır. Bunları da düşünün. Hizmet puanı da önemli. Yaşadığınız şehre atanmak çok çok önemli. Kira anlamında şey olsun, rahatlık olsun. Yani bunları düşünmek lazım. Yoksa ben işte İstanbul'da atanıyorum, bir şekilde gideyim falan. Bu şekilde düşünenler de var. Bak buna bir şey demiyorum. O onların tercihi. Bazı arkadaşlarımız atanamadığı için de sevindi bu arada. Yani keşke iyi ki de atanmamışım diye. Dediğim gibi bekleyip ve göreceğiz. Yol ne gösterir? Gelecek bize ne gösterir bilemiyoruz. Ama tahmin edebiliyoruz. En azından geçmiş verilere bakaraktan geleceği yorumlayabiliyoruz. Dediğim gibi endişe edecek bir durum yok.
Üzülüyorsunuz, farkındayım, üzülün. Ağlamak istiyorsanız ağlayın. Zamanla geçecek bu. Bir iki gün sonra toparlayacaksınız. Kendinize geleceksiniz. Ondan sonra bu videoyu izleyip belki de yola devam edeceksiniz. Bu iş böyledir. Başka yapacak bir şey yok. Dünyanın sonu değil. Sağlıklıyız, mutluyuz. Hepsi bu olsun. Gerisi çok da önemli değil, halledilir. Evet, şimdi analizlere çok fazla bakmayacağım. Sonrasında aslında analiz yapmak istiyorum. Tek tek detaylı bir şekilde. Hatta buradan birazcık da göz gezdirelim bakalım. Atanan arkadaşlar için de bir konuşma yapacağım. İstanbul dediğimiz gibi 73.87, aslında bu 73 değil de 75.76 diyebiliriz aslında. Çünkü bu ASM 42 kişi gitmiş toplamda ASM'lere. Bu sebeple hani çok da gerçekçi bir şey değil baktığınız zaman. Bu toplam pozisyon sayısı bu arada. Toplam hemşire sayısı değil. Artvin 75.64'te kapatmış. Bunlar genelde ASM'ler kapatmış. Ordu'nu yine bekliyorduk. Erzurum'u yine bekliyorduk. Erzincan'ı ben o kadar beklemiyordum ama ASM'den dolayı muhtemelen kapatmışlar. Devlet hastanesi bu kadar kapatmaz. Biz bunları devlet hastanesi bazında söyledik zaten. Yani devlet hastaneleri de genellikle ya da hastaneler de genellikle aşağıda, puanları aşağıda olan yerler. Yoksa Erzincan'da muhtemelen hastane daha yüksek kapatmıştır. ASM arasındaki puan farkı daha fazla açılmıştır. Onun dışında Edirne, Trakya'dan yine Giresun düşük kapatmış, Sivas, Kastamonu, Urfa şöyle 77.84'lere geldi. 76 ile 77 arasında düşünürüz diye, düşer diye düşündük ama olmadı. Çok fazla yönelim olmuş buraya. 78 dedik Aydın için tutmuş. Antalya için yine 79'lara gelebilir dedik. Birazcık aşağı gelmiş, yine tutmuş sayılır. 80 bandında yakın olabilir dedik. Samsun için çok düşmeyeceğini söyledik. Tutmuş yine. İzmir'e 80-79 bandında olabilir dedik. 78-68 gelmiş. Çok da şey değil. Muhtemelen ASM falan kapatmıştır burada da. Bursa'da yine 78'lerde kalabilir dedik. Kalmış aynı şekilde. Dediğimiz gibi oldu. Yani bunu dediğimiz gibi oldu derken bunu danışmanlık verdiğim arkadaşlarım anlayabilir. Bunları onlara söylediğim için söylüyorum. Eskişehir'in falan bunlar hep yüksek kapatacağını zaten söylemiştik. Şöyle bakıyorum. Ya bunlar hepsi zaten Diyarbakır buralar hiç geç yani hiç konuşmaya bile gerek yok demiştik zaten. Van, Adana hepsi zaten çok çok yüksek kapatacağını biz biliyorduk. Mesela Mersin düşmeyeceğini söylemiştik zaten. 80 puandan aşağı gelmez dedik. Başka başka şöyle bakıyorum da gözüme çarpan bir yer var mı diye. Ankara'ya bir bakalım.
Ankara'yı da 77,5 demiştik. Tam 77,5'ta durmuş. 77,5 ile 78 arasında duracak diye söylemiştik. Bu da yani bunu neden söylüyorum? Senin puanı 76'dır. Atıyorum full Ankara yazarsan yani sana bunu yazdırtmayız. Ondan dolayı bunu söylüyoruz. Yani ortalama olarak gelebilecek yerlere. Birkaç tane Ankara yazmanızı müsaade ederiz ama full Ankara olmaz mesela gibi düşünmek lazım. Çünkü bazı arkadaşlarımız liste yaparken saçma sapan listeler yapıyorlar. Yani ilk başta çok fazla hayali yerler yazıyorlar. Aşağılara doğru bir iki tane gelebilecek yer o liste olmuyor maalesef. Bu anlamda hani dikkat etmek gerekiyor. Genel olarak böyle. Yani KPSS tercih robotuna sanırım yüklenmedi. Ondan dolayı ben de göremiyorum burada. Açılmıyor. Daha şu an sanırım yüklüyorlar. Oradan konuşsaydık daha iyi olacaktı. Tek tek hem bakmış olurduk şeylere. Evet, açılmıyor. Şimdi peki bundan sonra ne yapacağız atananlar için? Atananlara hayırlı olsun diyelim. Atama sonrası burada bir şeyimiz var. Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nde yayınlanan ek 2 formu var. Bunu dolduruyoruz. Burada da göreve başlama ile ilgili bu geçen atamanın şeyiydi. Aynısını zaten muhtemelen yayınlayacaklar. Diploma fotokopisi, mezuniyet belgesi, yerleştirme kağıdı, işte evrağı, vesikalık fotoğraf, mal bildirim formu, SSK hizmet dökümü gibi gibi, adli sicil kaydı, askerlik durumu, nüfus kayıt örneği gibi gibi bunlar basit şeyler. İşte durum bildiri raporu, akli meleke kararı. Bunu da aile hekimliği ve psikiyatri uzmanlarından alabilirsiniz diye söylemişler. Bunlar bir günde halledilecek şeyler. Endişe etmeyin, ya da bir ya da iki gün. Şu an için sizin sadece yapmanız gereken beklemek. Arkanıza yaslanın, bekleyin. Sahibinden.com'da gibi ya da farklı yerlerden kiralara bakın. İşte kiralık evler araştırın. Onun dışında bunlara bakabilirsiniz. Ne zaman ev tutalım? Sorusu çok gelecektir. Bir ay arşiv soruşturma, arşiv araştırma süreciniz var. Siz muhtemelen bugün başlayacak. Bugünden itibaren başlayıp işte bir ay boyunca ortalama olarak bir ay, bir ayı da geçebilir. Onun için zimmete düşmeden istifa etmenizi tavsiye etmiyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız ediyor mu? Edebilir. Sorun değil. Ama bu risk mi? Risk. Bilginiz olsun. Ha, benim paraya ihtiyacım yok derseniz, işte ben de beklerim sorun değil derseniz de erkenden istifa edebilirsiniz. İhbar süresi tutmanız gerekebilir. İhbar süresini tuttuğunuzda hesaplayaraktan çıkabilirsiniz. Ya da zimmete düştüğünüz sonra istifa ettiniz. Yine bir ihbar süreniz var. Bu sorun değil. Atandığınız kurum sizi bununla ilgili bekliyor. Bunu da belirtelim. Başka zimmet dediğimiz gibi bir ay sürer. 15 Kasım gibi hani en erken işe başlama zamanları olur. Sonrasında da evraklarınızı falan teslim edersiniz. İşte 17'si 18'i gibi muhtemelen başlarsınız. 15 Aralık'ta da maaş alırsınız.
Bunları açıkladım. İşte maaş önceden yatar. Sonra işte temel ek ödemede çalıştığınız kadar yatar. Çalışınca alırsınız. Ve teşvik ödemesi de bir ay geriden gelir. Kabaca bunu söyleyebiliriz. Ne kadar alacağız, şunu alacağız, bunu alacağız mı falan filan. Bunları çok cevaplandırmak istemiyorum. Çünkü karışık işler bunlar. Promosyon ücreti siz de alacaksınız. Kalan ayları ne kadar varsa onu alacaksınız. Artı yeni anlaşma olduğu zaman da yeni anlaşmadan ne kadar kalıyor, düşüyorsa her kişi başı herkes aynı şekilde eşit almış oluyor. Doktorundan, profesöründen tutun temizlikçisine kadar hepsi aynı almış oluyor. Başka ev tutmayla ilgili dediğim gibi evi isterseniz işe başladıktan sonra da tutabilirsiniz. Veyahut da işe başlamadan önce de tutabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız erken tutuyor. Güzel bir ev bulursanız kaçırmayın. Eğer çok pahalı gelirse de bir ay para vermektense birazcık gidip apartta falan kalıp sonrasında ev arayabilirsiniz, bulabilirsiniz. Hani acele etmenizin çok da bir anlamı yok bence. Başka küçük yerlerde bazen ev bulunamayabiliyor. Hastaneyi arayıp işte gidiş gelişlerinizi nasıl yapıyorsunuz, nerede tutuyorsunuz gibisinden bilgi almanız önemlidir diye düşünüyorum. Başka size ifade edeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyelim. Umarım güzel insanlarla çalışırsınız diyelim. Benim başka aklıma gelen var mı? Sapmalar ne olur diye söylediğiniz şu olur mu bu olur mu il bazında söyleyemeyiz ama dediğim gibi 10 binlik bir alım olursa 12.228 kişi alınırsa da alınmıştı zaten. Bunun üzerine 22.228 olur. Bu da geçmiş dönemdeki alım sayısına tekabül eder. O da sapma miktarı olarak da 30-33 binlere falan görme ihtimali var. Yani 73, 74, 72 puanlar rahat olabilir diyebiliriz. Yani eğer 10 binlik alım olursa diye söylüyorum bunu. 6 bin ile 10 bin arasında olma ihtimali ben tahmin ediyorum, düşünüyorum. Çünkü genelde 3. alımlarda alım sayıları genelde daha iyi olur. Başka ifade edeceğimiz ne var? Benim aklıma gelen, şuraya yazmıştık, not almıştık ama. Evet, benim genel olarak tavsiyelerim bu yönde. Umarım faydalı olmuştur bu video. Başka zamanlarda tekrar video çekeceğim. Anlatacağım size. Herhangi bir böyle konu bulursam diyelim. Ebelik ve orta öğretimle ilgili belki bir video yapabilirim. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Abone değilsen abone olmayı unutma. Beğendiysen beğenmeyi unutma lütfen. Merak ettiklerini yorumlara yaz. Genelde cevaplamıyorum zaten. Çünkü çok <laughs> benzer sorular soruyorsunuz. Yani onları cevaplıyorum. Yani videoda anlatıyorum, yine orada soruyorsunuz falan. Yani çok yoruyor beni. Güzel sorular olduğu zaman cevaplıyorum. Evet, benim anlatacaklarım bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.